Kafa attık amına koyayım.
Bak bak Eren nasıl ölür? Eren nasıl ölüyor arkadaşlar bakın. Bak. Evet kötü bir nişancıydım hani. At bakayım. Bir kar vlogu daha. Valla ıslandı paçalarımız. Eldivenlerimi alayım şöyle. Gerçekten güzel bir kar vlogu oldu. Yani vlog çekmeyi hiç bilmiyorum. Kameranın sallayışına bakar mısınız? Şu an sesim doğru düzgün geliyor mu onu bilmiyorum. Çünkü çok rüzgar var. Şöyle bizimkileri göstereyim. Hasan Bey, Hasan Bey. Soğuk mu Hasan Bey?
Yo sıcak.
Caner utandı. Niye utanıyorsun oğlum? Parlaklığı biraz arttırmam lazım aynen. Niye utandın ki yani? Bak şu kameradasın ne güzel. Bak ünlü oldun şu an ünlü. 10.000 kişi seni izliyor. Bak 2 milyon 2 milyon. Oo rekor kırıyoruz lan. Yine karlı bir hava. Baksanıza.
Oğlum rahat yürüyemeyeceğiz mi amına koyayım? Muhabir gibi geziyorsun etrafta ya.
Kanka ben bir muhabirim zaten, sen benim, ben FBI ajanım kanka. Aa kanka niye içiyor arabayı mı? <laughs>
<laughs> Evet.
Karşıya gülüyorsun ya.
Yoluma devam edelim.
Caner Bey tamam kardeşim. <laughs> Üşüyor musunuz? Caner Bey soğuk mu?
<laughs>
Ne oldu? <laughs>
Salam aleyküm. Aleyküm selam.
Burak Bey.
Oğlum sakin dur.
Selam aleyküm.
Burak Bey. Yani nasıl? Nereden duruyor lan bu?
Harbiden bir şey değil mi? Oğlum bu ne kadar rüzgar ya. Bak bak rüzgara bak. Of efsane rüzgar var.
Aynen.
Bir dakika.
Rahat olmak.
Şöyle çevirmem lazım kamerayı. Yalnız bir markete girmemiz lazım.
Gireriz.
Markete girelim çünkü benim bir su almam lazım.
Ah.
<clears throat> Arkadaşlar şimdi reklam olmasın. O yüzden adını söylemeyeceğim A101'e girdiğimize.
A101'den poşet alacağız ha.
A101'den poşet aldık. BİM'e <laughs> poşet, BİM'e şok nerede diye sorduk. Öyle miydi lan o video?
<laughs>
Oldlar hatırladı falan diye böyle. <clears throat> Oğlum benim harbiden A101'den gidip su almam lazım, evde su yok.
Oo. Otobüs. Donmayız inşallah.
Araba böyle şey yapıyor değil mi? Su fışkırtıyor amına koyayım. Şelale gibi.
Eve gidince sıcak.
Oğlum telefon o değil. Suya düşürmeyeyim amına koyayım. Bir de sen şu tarafa geçsene.
Oh, sonunda lan.
Ne var?
Sonunda sıcaklık. Oğlum harbiden çok sıcak bu arada ha. Çok iyi. <laughs>
Cipsim alsın.
Bilmiyorum. Ben bir su alacağım. Bir de cipsi mi alsam ya? Ben de bir cips alayım herhalde. O değil, burnum da gitti ya. Bayağı soğuk.
Bayağı kaldı.
Cidden bayağı soğuk. Tamam şöyle misin bunlar? Evet canım Bey, ne oluyor? <laughs> Hadi böyle. Keserim ben buraları zaten.
Ne yapacaksın sen, YouTube'a mı açacaksın?
Evet.
Niye?
Evet, vlog çekiyorum. Vlog 1.
Kapat.
Kapatayım mı? Ünlü biriyim ben yani.
Aman lan.
Ben ünlü bir kişiyim.
Tamam oğlum hadi bir şey alacağız da kapat da.
Al kanka. Ne yapayım?
Tamam sen almayacaksın mı?
Gergin dakikalar bir şurada arkaya çekecek şimdi. Alacağım. Bir tane şey alak, nerede lan? Normal alak. Buna sos yaparız. Bir tane de ne alak biliyor musunuz? Aa, bunları hatırlıyorum. Max. Bak. Bunlar gerçekten iyiydi ha. Ha, bu Max'ları hatırlıyor musun? Barbekü soslu. Bayağı iyiydi bunlar yalnız ha. Bunlar cidden bayağı iyi.
Bir tane bundan al. Bundan mı aldın?
Evet. Evde su yok oğlum. Şunu şimdi bu ödemeyi yapıp çıkalım. <clears throat> Yalnız çok rüzgar var ya, büyük ihtimalle hiç seslerimiz gitmiyor. Senin şu tarafına geçeyim de. Doğaya bak.
Ha? Doğa eğitimi. Sen kaç tane aldın mı?
Sen niye benim öbür tarafıma geçiyorsun?
Oradan aldın mı?
Görünme diye mi?
Görünmek istedim. Oğlum al.
Bir tane su, iki tane de cips aldık. Yalnız hiç şey ya, kamerayı tutuş şeklim yok.
He.
Alışmak lazım lan oğlum, bu vlogçular var biraz.
Kanka beni fazla çekme, FBI'den aranıyorum ben amına koyayım. Beni fazla çekme, FBI'den aranıyorum ben amına koyayım.
Kanka sen Pablo Escobar gibi adamsın. Sen FBI tarafından, Interpol tarafından aranırken Beyaz Saray'ın önünde fotoğraf çektiren adam sen değil misin kanka?
Ha, o benim.
O sendin aynen. Buradan <laughs> o FBI senin evini basıyor değil mi?
Benim. Tek atarım bu arada.
<laughs> FBI ajanları hani bir tane eve girmeye çalışıyor ya, adam merdiven uzatıyor. Sen de gelin gelin diye.
<laughs> Gel abi ne gerek var öyle şey ya.
<laughs> Adam camı açıyor. Abi ne gerek var, ne yapıyorsun öyle? Ne geliyorsun öyle aklımızda? Kardan adam yapmışlar lan.
Bizimkiler ne yapmış? Hadi görüşürüz o zaman. Şöyle gidiyoruz. Akşam PUBG falan oynayak, bir şey oynayak yani. Biz de eve gidiyoruz. Ben burada videoyu keseyim çünkü kamerayı sağ elle tuttuğumdan sol elim ölmüş durumda. Eşya taşımaktan, o yüzden el değiştirmem lazım. Hey, Kar Muhabbetleri 2. Evet, bugün vlog 2'deyiz. Şöyle ben biraz ışığı açayım. Işığı açayım derken telefonun özelliği. Hey, ne yapıyorsun? Karı yukarı mı atacağız? O zaman Hasan. Bekle birazcık ışığını açalım. Bekle. Bekle geldim, bekle bekle.
Dışarı çıktı.
Ya oğlum olmuyor bu ya.